Ali Çiftçi, Cevdet Kamış, Ahmet Aras, Fatma Zehra Yekeler, Rüştü Mavi Çiçek, Mücahit Bozkurt, Mustafa Kaymaz, Kübra Ezgi Güler, Mert Tiryaki, Şenol Çulcu, Tuğba Yüksel, Mehmet Bayram, İdris Şahintaş, Alparslan Karaaslan, Deniz Yeğin, Büşra Babür, Aydın Kahveci, Fatih Balbay, Haldun Filizli, Ali Aydar Efe, Emel Duman, Zafer Milli, Nimet Yıldız, Yunus Coşkun, Ali Tuğan, Abdurrahim Kayalp, Aykut Ertürk, Durhan Güler, Kadir Kaan Demirbaş, İlknur Çiçek, Özgenur Erdinç Akbay, İmran Levent, Bülent Sönmez, Yavuz Ergül, Servet Çağıl, Dinçer Aydın. Çoğunluğumuz vardır başkanım.
Evet, Yıldırım Belediye Meclisi'nin sıfır dört Şubat iki bin yirmi altı Çarşamba günü saat on beş sıfır sıfırda yaptığı iki bin yirmi dört iki bin yirmi dokuz seçim döneminin yirmi birinci dönemin ikinci olağan toplantısının dokuz Şubat iki bin yirmi altı Pazartesi günü saat on altı sıfır sıfırda yapacağı ikinci birleşimini açıyorum. Saygıdeğer meclis üyelerimiz, değerli bürokrat, bürokratlarımız, değerli misafirler, Şubat ayı meclis toplantımızın ikinci birleşimine hepiniz hoş geldiniz. Meclisimizde görüşülecek konuların ve alınacak kararların şehrimize ve ilçemize, hemşerilerimize hayırlı olmasını diliyorum. Mazeretli arkadaşlarımız var mı? Buyurun.
Zafer Milli, Özgenur Erdinç Akbay.
AK Parti.
Ecehan Mertoğlu Tan, Fuat Alparslan, Ali Çiftçi yolda geliyor efendim.
Evet, Milliyetçi Hareket Partisi.
Deniz Yayın ve Alparslan Karaaslan yolda, Büyük Birlik Partisi'nden Haldun Filizli de mazeretli.
Evet, adı geçen arkadaşların mazereti sayılmalarını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Evet, direkt evraklara geçiyoruz. Bir.
İmar Komisyonu'nun bir bölü bin ölçekli Fidye Kızık Esenevler Uygulama İmar Planı kapsamında Esenevler Mahallesi iki bin beş yüz kırk iki ada bir iki parseller ve iki bin beş yüz kırk altı ada üç parselde plan değişikliği hakkındaki raporu.
Raporun okunmuş olarak kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Rapor hakkında görüş bildirmek isteyen arkadaşımız var mı? Buyurun.
Ee, burası Esenevler pazar yeriyle ilgili bir durumdu. Daha önce de mahallenin pazar yeriyle ilgili sıkıntılarını dile getirmiştik. Ee, bu, geçti bu konu. Umarız tez zamanda da yapımı da tamamlanır. Vatandaşın hizmetine sunulur. Teşekkür ederiz.
İnşallah bir an önce e, biz de burada imalata başlamak istiyoruz. Mahallemize ve ilçemize hayırlı olsun inşallah.
Zaten Sayın Başkanım, konu, konu İmar Komisyonu'ndaydı.
Buyurun Gökhan Bey.
Geçen e, mecliste gündeme geldi ama hani zaten gündemdeydi demek istemediğimizdendir.
Evet. Raporun kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. İki.
İmar Komisyonu'nun ilçemiz sınırlarında muhtelif bir bölü bin ölçekli imar planlarına bodrum ve zemin katta blok boyu şartı aranmamasına ilişkin plan notu ilavesi değişikliği hakkındaki raporu.
Raporun okunmuş olarak kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Rapor hakkında görüş bildirmek isteyen arkadaşımız var mı? Yok. Raporun kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Üç.
İmar Komisyonu'nun bir bölü bin ölçekli Güllük Orta Bağlar Uygulama İmar Planı kapsamında Orta Bağlar Mahallesi altı bin yüz doksan sekiz adada plan değişikliği hakkındaki raporu.
Raporun okunmuş olarak kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Rapor hakkında görüş bildirmek isteyen arkadaşımız var mı? Yok. Raporun kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Dört.
İmar Komisyonu'nun bir bölü bin ölçekli Davutkadı Değirmenli Kızık Uygulama İmar Planı kapsamında Yeşilyayla Mahallesi bin yüz seksen iki ada yirmi bir elli üç parseller ve bin yüz seksen üç ada iki üç parsellerde plan değişikliği hakkındaki raporu.
Raporun okunmuş olarak kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Rapor hakkında görüş bildirmek isteyen arkadaşımız, buyurun Şakir Bey.
Ee, Sayın Başkanım, değerli meclis üyesi arkadaşlarım, bu maddeyi tekrar değerlendirmek üzere komisyona çekmek istiyoruz. O şekilde oylaması talep ediyoruz.
Evet, maddenin komisyona geri çekilmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Beş.
İmar Komisyonu'nun bir bölü bin ölçekli Mevlana, Ulus, Yavuz Selim, Araba Yatağı, Çınarönü ve Havici- Hacivat Mahalleleri Revizyon Uygulama İmar Planı kapsamında Ulus Mahallesi sekiz bin yüz seksen dokuz ada bir parselde plan değişikliği hakkındaki raporu.
Raporun okunmuş olarak kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Rapor hakkında görüş bildirmek isteyen arkadaşımız var mı? Yok. Raporun kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. altı.
Plan ve Bütçe Komisyonu'nun Molla Arap Mahallesi beş yüz yetmiş iki ada yirmi bir sayılı ve iki yüz kırk virgül otuz beş metrekare alanlı parselin belediye hizmetlerinde kullanılmak üzere satın alınması hakkındaki raporu.
Raporun okunmuş olarak kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Rapor hakkında görüş bildirmek isteyen arkadaşımız var mı? Yok. Raporun kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. yedi.
Hukuk Komisyonu'nun belediyemizle Kuzey Makedonya Cumhuriyeti Kırçova Belediyesi arasında kardeş şehir ilişkisi kurulması hakkındaki raporu.
Raporun okunmuş olarak kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Rapor hakkında görüş bildirmek isteyen arkadaşımız var mı? Yok. Raporun kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. sekiz.
Hukuk Komisyonu'nun belediyemiz ile Moğolistan Ölgi Belediyesi arasında kardeş şehir ilişkisi kurulması hakkındaki raporu.
Raporun okunmuş olarak kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Rapor hakkında görüş bildirmek isteyen arkadaşımız var mı? Yok. Raporun kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Evet değerli meclis üyelerimiz, gündemimiz burada sona ermiştir. Toplantıya katıldığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki meclis toplantımız dört Mart iki bin yirmi altı Çarşamba günü saat on beş sıfır sıfırda yapmak üzere kapatıyoruz. Teşekkür ederim.